Evet, ikinci istediğim şekilde kırmızı istemiştim. Teşekkürler Hüseyin'im. Teşekkürler. Bak, kullan, kullanma kılavuzu. Küçük dediğim U S B, iki lamba, Dekar Enerji. Teşekkürler. Kullanma kılavuzu. Şu U S B eşim çok sevindi. Ve bu
Ya teşekkür ederim buradan. Teşekkür ederiz.
evet. Allah tam yani gerçekten beni evet ve bütün hepsini deniyorum ve gerçekten sağ olsun tam dediği gibi.
Çok güzelmiş. Yani. Evet.
Sağ ol Hüseyin. Teşekkürler.
Teşekkür.
Eline emeğine sağlık. Her şey çok güzel. Sağlam bir şekilde aldım. Gerçekten sözünü eriymişsin. Helali hoş olsun. Teşekkürler.